Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz. Yani burada yazılı olduğu gibi oyunun ismi Solar Smash. İsteyen indirip oynayabilir. Çok da ünlü bir oyun oldu. Bayağı ünlü. Çok değil. Evet, başlıyoruz. Bu oyunu daha önce birkaç kere oynamıştım. O yüzden biliyorum. Şöyle nacizane ben oynarken oyunda pek bir şey yoktu. Oyuna yeni yeni şeyler getirmişler. Mesela bu. Bu hatta gelik mi? Gelmemiş galiba. Şunlar var. Burada şunlar var. Evet. Ben şuradan başlayayım. Bir tane bir meteor göndereyim ben şu denize. Evet, kimse ölmedi. Ama bu bayağı büyük bir meteor göndermiş herhalde. E şuraya gönderelim, kaç kişi ölecek. Yine kimse ölmedi. Bir daha gönderek. Ben buraya oyacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi şöyle. Bu uğraşla oynamaya devam edelim. Telefon çok dondu. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyun birazcık ölüyor. Telefonunuz olunca böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bir aksilikten dolayı telefonunuz olunca böyle bir şey oldu. Evet, devam edelim. Evet, bir uğraşmıştık, o çukur gitti ama olsun, sıkıntı yok. Şurada bağımsız gibi olan bir ülke var. Oraya bir ay göndermek lazım. Aynen, nasıl ama? Ay çok güzel.
Uy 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 dört yüz. dört yüz yedi. dört yüz dokuz kişi öldü. Şu koca ülkede sadece dört yüz dokuz kişi mi yaşıyormuş? Ay bir, bir, biraz da kaçmış da olabilir. Şu roketleri şurası alsın bir. Açın ağzınızı. Uy, bayağı güçlü roketlermiş bu arada. Bir tane şuradan şöyle atalım, delelim bir şuraya. Aç ağzını. Ne güzel gidiyor ya. Şimdi buradan çıkacak.
Nereden biliyorsun hadi çıkmazsa?
Sinekler bir giderse doğru düzgün bir video çekeceğim ama. Ee, Aa, buradan çıkmış.
Hani oradan çıkacaktı la?
Birazcık yamuk gitmiş. Hesaplamalarım o yüzden yanlış tutmuş yoksa.
Yoksa ne?
Şu çukurun içine ben şöyle tam çukurun içine atmak istiyorum. Bir tane daha tamam. Evet, canavarlar var. Şu galiba alıp götürüyordu. Şurayı sen bir al bakayım. Evet, alıp götürdü. Dünya zaten şu an öldü. Aslında şuraya yumruğunu atabilirsin. Ya hak. Dünyada az kişi kaldı. Onlar da şurada. Oraya da şöyle bir U F O gönderek. Uzaylılar dünyayı ele geçirirken. Şuraya da şöyle şunu koyalım. Allah rahmet eylesin. Görüyorsunuz işte durumu. Hadi şunlar da size destek olsun hadi.
Her şeyden gönderiyorum. Ne ejderha göndereyim. Şuraya yirmi kadem adamdan yirmi kadem adamdan göndereyim. Şurada yirmi kat. Şurada yirmi kat. Şurada yirmi kat. Şurada şuraya da. Siz oraları yirmi katın, ben gerisini hallederim. Şurada yirmi katın. At yirmi katı. At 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 at, çekinme at. At yirmi kat şuralara. Atın atın yirmi katın, çekinmeyin. Çekinmeyin. Şurada kara delik. Şöyle, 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 şöyle. Yalnız burada efsane. Uy, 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 uy. Ayların hepsi ay oldu. Şuraya gönderelim, şuraya gönderelim. Artık şunu da şöyle koyalım. Burada bu da ne işe yarıyorsa artık. Bir işe yaramıyor zevkine. Evet, gerisini de artık selamlayarak. Buraları da selamlayarak yeriz. Hmm, birazcık fazla mı selamladık ki? Çok fazla selamladık ya. Her yere selam dedi.
Onlar da şimşek gösterdi. Artık bu videonun da sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmak için tek yapmanız gereken aşağıda bir tık atmak. Kırmızıyı griye döndürüyorum. Tamam, yeter. Başka bir isteğim yok. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.